Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle bir kitap yolculuğuna çıkacağız. Kitabımızın adı Dedemin Müthiş İcatları. Şöyle bir kitabımız var. İşte ben ve dedem. Dedem çok yaşlı ve çok zekidir. Bahçenin ucundaki karanlık ve tozlu atölyesinde dünyanın en müthiş icatlarını yapar. Benim dedem bir mucittir. Bir gün dedeme bir mektup geldi. Mektupta şöyle yazıyordu. Saygıdeğer efendi, dünyanın en yeni ve en büyük icat yarışmasının yarışmasına davetlisiniz. Dedeler kategorisinde. Hayal gücünüzü kullanın ve birincilik ödülünü kazanmak için müthiş bir icat yapın. Dedem kafasını kaşıdı. Nasıl bir şey icat etmeliyim diye düşündü. Derken anneannemin aklına bir fikir geldi. Hayvanlarla konuşabilmemizi sağlayacak bir müthiş hayvanlarla konuşma telefonu yapmaya ne dersin? Bir zürafayla sohbet ettiğini düşünsene. Ona ne sorardın? Hmm, bu daha önceden yapıldı, dedi dedem. Başka ne olabilir? Buldum. Şahane açık deniz dokunacı yapabilirsin diye önerdim. Okyanusun dibine kadar inip batık gemilerin hazinelerini toplar ve orada okyanusun hakimleri olarak yaşayabiliriz. O dünyanın en tatlı dedesi. Güzel kırmızı bir çift gübe, güverteli uzay otobüsü düşleyin, dedi dedem. Hayaller içinde son durakta biner, galakside günübirlik gezeriz. Ayda pikniğe kim gelmek ister? Duyduğuma göre manzarası hiç de fena değilmiş. Evet evet ya da bize bir süper zıplayan ısıtmalı balon kostümü yapabilirsin dedim. Hiç canımız yanmadan ve üşümeden parkta zıp zıp zıplarız.
Ya da belki bahçecilikte kullanmam için bana bir çok fonksiyonlu toprak kazıcı yapabilirsin diye önerdi anneannem. Onu yerin altında derin çukurlar açmak ve komşuların şalgamlarını gözetlemek için kullanabilirim. Peki ya nesneleri on kat büyük gösteren muhteşem büyüteçli ışın makinesi yapmaya ne dersiniz diye sordum. Nereye tuttuğuna dikkat etmen gerekir ama diye mırıldandı dedem. Hey! Bizim için fevkalade tüylü dönen mekanik kanatlar yapabilirim dedi dedem. Ve kollarını sallayıp ileriye doğru atıldı. Gökdelere, gökdelenlerin üzerinde kuşlarla birlikte bulutların içine doğru uçardık. Yukarı, daha yukarı ve uzağa. Geç olmuştu derken dedem aniden bağırdı. Ne yapacağımı kesinlikle biliyorum. Bahçeden ace- aşağı aceleyle atölyesine koştu. Tüm gece çekiç ve testereyle çalıştı. Çaktı, kesti, büçtü. Ertesi sabah dedem yorgun ama gülümseyerek çıktı atölyesinden. Gizli makinesi geniş bir battaniyenin altına saklanmıştı. Ne yaptığını bize anlatması için çok yalvardık ona. Ama hiçbir şey söylemedi. Bu bir sır dedi göz kırparak. Görmek için biraz sabretmelisiniz dedi. Yarışma günü gelip çattı. Dedem makinesindeki son ayarlamalar yaparken yarışma alanını dolaşmaya karar verdim. Pantolon yıkayan süslü mucize robotu kendinden sabunlamalı harika helikopter küvet ve bunlar gibi türlü türlü müthiş icatlar gördüm. Derken dedemin sırası geldi. Herkes sustu ve müthiş icadını görmek için bekledi. Ee, hocam hikaye anlatımımız bu şekildeydi. Ee, hikaye anlat, e, anlattıktan sonra çocuklara icadın e, resmini yapıyoruz. Hani böyle kağıt parçacıkları oluşturmuşuz. Bir kartona yapıştırmışız kart şeklinde. Bunu sonra çocuklar sergi şeklinde sunuyor. Tabii etkinlikte daha detaylı olarak sunduk. Şurada da aynı bunun gibi bir şeyler yapacaklar.